Merhaba sevgili izleyiciler. Ben uzman psikolog Seda Başgöze. Ne Haber yirmi dörtte yayınlanan Hayatın Renkleri programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Erzincan'dan yükselen çok güçlü bir kadının hikayesine birlikte tanıklık ediyor olacağız. Eğitimden iş dünyasına, sivil toplumdan siyasete kadar pek çok alanda emek vermiş değerli bir konuğum var. Canan Bektaş. Canan Hanım, üç üniversite mezunu, iki yüksek lisans bitirmiş, dolu bir eğitim geçmişine sahip, aynı zamanda sekiz yıldır Akın Dil Eğitim Kurumları'nın Erzincan Şubesi'ni başarıyla işleten bir girişimci kadın. Bununla da yetinmemiş, Ticaret ve Sanayi Odası Kadın Girişimciler Kurulu'nda, aynı zamanda MÜSİAD Kadın'da aktif olarak yer almakta. Aynı zamanda da bir dönem belediye meclis üyeleri yaparak şehrimize katkılar sağlamış çok güçlü bir isim. Hoş geldiniz Canan Hanım.
Hoş bulduk Seda Hanım. Zarif davetinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetimi kabul ettiğiniz için. Ben sizi tanıyorum ama izleyenler için sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
İsmim Canan Bektaş, Erzincanlıyım. Ee, Ankara'da yaşıyordum uzun yıllardır. Son dokuz yıldır buradayım. Eşimin işi dolayısıyla. Ee, otuz yıllık evliyim. İki çocuk annesiyim. Ee, oğlum üniversite son sınıf, kızım ise lise birde. Şu an Akın Dil Eğitim Kurumları'nın kurucusu ve müdürlüğünü yapıyorum.
Hı hı. Aslında Erzincan'da dil alanında çok kıymetli bir boşluğu dolduran bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Bunun için ben şehrimizdeki tüm öğrenciler, dil öğrenmeye gönül vermiş herkes adına teşekkür ediyorum sizlere. Canan Hanım, oldukça dolu bir eğitim geçmişiniz var aslında. Yani görüyorum ki kendine bir noktada ciddi yatırımlar yapmış bir kadınsınız. Bu yolculuk nasıl başladı? Sizi bu noktada motive eden şey ne oldu?
Şöyle eğitim gönüllüsü bir insanım. Okumayı çok seviyorum. Öğrenmeyi, yeni şeyler, yeni yer, e, şeylere yelken açmayı, başarılara yelken açmayı çok seviyorum. E, öncelikle fizik bölümünü okudum. Bu da tamamen bir şanssızlık ve bir şansla oldu aslında. E, tıp fakültesini kazandım ama şehir dışı olduğu için, kız çocuğu olduğum için gidemedim. Ankara fizik mezunuyum. Sonrasında Ankara fiziği bitirdim. E, Gazi Üniversitesi'nde fizik alanında yüksek lisansımı tamamladım. Ee, öğretmenlik yapmaya karar verdim ama çocuk gelişimi okumanın da benim için ve öğrencilerim için faydalı olacağına inanıp çocuk gelişimini okudum. Eğitim bilimlerinde de yüksek lisans yaptım. Sonrasında da e, yöneticilik e, teklifleri gelince insan ilişkilerimi birazcık daha iyi tutabilmek adına, geliştirmek adına halkla ilişkiler ve yönetim okudum açıkçası. Burada tabii ki öğretmenlerimiz, yani bizim pusulamız olan çok kıymetli eğitimcilerimizin bana vermiş olduğu destek çok kıymetli. Onlar sayesinde bu noktaya geldim.
Aslında süreç içerisinde e, gelişim hep böyle bir şeydir ya hocam. Hep böyle geliştirmişsiniz kendinizi. Bir kapı açılmış, siz ona üstüne kata kata ilerlemişsiniz aslında.
Evet.
Peki e, sekiz yıldır Erzincan'da Akın Dil Eğitim Kurumları'nı başarıyla yürütüyorsunuz. E, bu bir işte e, eğitim alanında böyle bir girişime nasıl karar verdiniz?
Hı hı. Şöyle, eğitimcilik hayatım yirmi beş yıldır var aslında. Sadece beş yıl öğretmenlikle geçti. Daha sonrası hep yöneticilikle geçti. Ve orada şunu gördüm. Gerçekten çocuklarımıza emanet edebileceğimiz, doğru eğitimi alabileceğimiz ve milli değerlerle yetiştirebileceğimiz, aynı zamanda kendi kültüründen kopmadan yabancı dil öğrenebilecekleri bir yere ihtiyacımız var. Biz bunu fark edince en iyisi bu alanda ilerlemek dedik. İngilizceci değilim. Yani hiçbir eğitim alanında eğitimim yok.
Hmm.
İngilizce adına bir eğitimim yok. Ama orada yıllardır öğrendiklerimi ve çocuklara olan sevgimi, çocukları çok seviyorum, insanları çok seviyorum. O yüzden de bunu farklı bir mecrada geliştirmek istedik. Çocukların mutlu gelip gittiği, öğrendiği ve hayatına uygulayabildiği bir alan oluşturmak istedik. Açıkçası tercihimizi bir dil kursu olarak kullandık.
Anladım. Peki e, bu süreçte karşılaştığınız zorluklar oldu mu? Yani muhakkak olmuştur ama ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Şöyle, kadın olmak büyük bir zorluk olarak önüme çıktı tabii ki. Bir de şehir küçük ölçekte bir şehir. Kadın girişimci çok az. Yani eğitim sektöründe iki kişiyiz zaten kadın girişimci olarak. E, artı tabii ki maddi zorluklarımız var. Bunları hep beraber yaşıyoruz. Pandemiyle birlikte başladığımız zorluklar. E, onun dışında e, küçük şehir olma nitelikli personel bulmanızı zorlaştırabiliyor. E, ve Erzincan'da olmak hani e, bir şanstı belki de benim için. Ama bunun şanssızlıkları da vardı. E, ama bunların hepsini toparladığımızda sonuçta yaptığımız işe baktığımızda güzel bir iş. Hepsini birlikte aşıyoruz. Yani hem anneyiz, rol modellerimiz var, hem eşiz, hem bir iş yeri sahibiyiz, hem bir anne babanın evladıyız. Bu rollerle birlikte iş yerini yürütmek tabii ki bizim açımızdan zorluklara neden olabiliyor. Ama bunlar aslında bizi güçlendiren değerler. Çünkü biz kadınlar gerçekten bu zorluklarla beraber güçleniyoruz. Ben de bunu yaşadım. Ama Erzincan güzel bir şehir. İnsanların sıcak olduğu ve birbirlerine destek olduğu bir şehir. Bu anlamda zorluklarının yanında kolaylıkları da oldukça fazla.
Hı hı.
Ee, peki hocam, bir kadın girişimci olarak iş dünyasında var olmak size neler kattı? Yani evet, bahsettiğiniz, e, katkıları olmuş Erzincan'da bulunmanın ama burada bir kadın girişimci olarak iş dünyasında bulunmanın size getirileri neler oldu?
Şöyle farklı bir alanda ilerledim. En önemlisi buydu. Yani bugüne kadar fizik olurken, özel okul yöneticiliği olurken şimdi bir İngilizce kursu. Bana katkısı bu oldu. Ee, ama benimle beraber aslında pek çok kadına katkısı oldu bunun. Yani bir eğitim kurumunun başında da bir kadın olabileceği gerçeğini gördük bizler. Ben en çok katkıyı burada sağladığımı düşünüyorum. Tabii bir de e, şehir, biraz önce de bahsettiğim gibi sıcakkanlı insanlarımız var. Ve e, kendi insanını, kendi memleketini, memleketlisini koruyan, destekleyen bir yapıya sahibiz. Bu da çok büyük bir güç oldu açıkçası benim için.
Hı hı. Peki hocam, e, teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Az önce çok kıymetli bir yere değindiniz. Dediniz ki bir kadın olarak birçok farklı rolümüz var. Eş oluyoruz, işte anne babamızın yanında, e, evlat, anne, iş kadını, belki orada yürüttüğünüz iş yerinin birçok sorumluluğu var.
Hı hı.
E, bu yoğun iş hayatınızı aile yaşamınızda nasıl dengeleyebiliyorsunuz?
Dengelemek tabii ki zor. Yani e, çok yoğun bir tempo ile çalışıyoruz. Haftanın altı günü e, akşam dokuzlara kadar kaldığımız oluyor. Ama e, burada eşimin desteği oldukça fazla bu yolda. E, biraz daha iş ve ev arasında yaşıyoruz. Sosyal hayatımızı biraz küçültüyoruz açıkçası. E, bunu ancak böyle sağlayabiliyoruz. Tabii çocuklarım, e, eşim hep destekçiydiler. Kendi ailem de hakeza aynı. Üzerimdeki yükleri birazcık azalttıkları için e, iş hayatında birazcık daha rahat ilerleyebildim.
Hı hı. Ben de sizin kurumunuzun öğrencilerinden biriyim ve, e, gerçekten o dediniz ya en başta, işte öğrencinin oraya mutlu girip mutlu ayrılması.
Evet. <laughs>
E, ben aylarca oraya her girdiğimde sizi böyle çok enerjik, çok pozitif, işte bizi kapıda karşılayan, giderken akşamları gönderen bir yerde gördüm ve bu gerçekten benim aslında kişisel olarak merak ettiğim bir şeydi.
Hı hı. Evet.
Yani hani Canan Hocam bu, e, motivasyonu nasıl sürdürebiliyor, nasıl sağlayabiliyor? E, anladığım kadarıyla aslında oradaki sosyal desteğiniz, aile desteği sizi birazcık daha o motivasyonu sürdürme noktasında, e, daha motive eden bir yerde.
Evet, e, aile desteğim çok fazla. Onu asla arka plana atamam. Bir de çocukları çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani ben mesleğimde hiç yorulmuyorum. Her gün sabah yeniden doğuyorum ve e, çocukların gözlerini görmek, ışıltılarını görmek beni mutlu ediyor ve hiç yorulduğumu hissetmiyorum bu işte. Severek yapıyorum. Biraz da söylediğiniz şey o. Yani akşam giderken bir gülümsemek, karşımdaki insandan da aynı enerjiyi al-ver dengesini kurmak beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Hı.
E, ama tabii ki çocuklarım, eşim, anne babam, kardeşim, hiçbirinin desteği asla e, ihmal edilemez.
Hı hı. Çok kıymetli bir yer aslında bu.
Evet.
Yani iş hayatında ye-, e, yer bulmuş bir kadının o aile desteğini alıyor olması bence kadını çok daha güçlü bir yerde tutuyor.
Evet, haklısınız.
Peki, e, ben hep böyle Canan Hoca benim, e, zihnimde böyle çok güçlü bir rolde. E, hani sizi yıllardır da tanıdığım için de bunu söylüyorum.
Sağ olun. Bu sizin güzel görüşünüz.
E, teşekkür ederim. Hocam, çocuklarınız var. Sizin bu güçlü rolünüzden çocuklarınızın, e, etkilendiğini ya da bu işte, e, eğitim, gelişim azminizin çocuklarınıza da yansıdığını görüyor musunuz? Bu kısım çocuklarınızı nasıl etkiliyor sizce?
Tabii ki e, kızımda şöyle bir etki buluyor bence. E, kadınların güçlü olması gerektiğini, çalışması gerektiği, evet anne olması gerektiği, evlat olması gerektiği ama bununla birlikte de bu ülkenin ekonomisine bir katma değer üretmesi gerektiği ve sevdiği işi yapmasının, mutlu olmanın temellerinden biri olduğunu görüyor kızım. Ve o da e, bir şekilde üniversite eğitimine girmek istiyor. Oğlum için ise bir kadının kendi ayakları üzerinde durması, kendi parasını kazanması, emek vermesi, çabalaması bir şekilde saygıdeğer oluyor. Ee, onlar her zaman e, saygı duydular bana, yaptıklarıma. Gelirken hatta mesaj attılar, başarılar diliyoruz, biz senin en iyisini yapacağını biliyoruz diye. Ee, bundan sonraki hayatlarında ben olmasam bile en azından e, bir rol modelleri olacak diye düşünüyorum. Kızım için farklı bir platformda, oğlum için daha farklı bir platformda hayat bulacak bu pozisyonlarımız.
Hı hı. Evet. Ben, e, özellikle erkek çocuklarının gelişiminde, bu tabii kişisel bir görüş ama annenin faktörünün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani hani, e, anne çalışabilir, iş dünyasında yer alabilir ya da almayabilir. Ama anneyle kurulan ilişki, anneden gördüğü o, e, rol model dediğimiz kısım aslında ilerideki eşiyle kuracağı ilişkinin temellerini de atıyor.
Hı hı.
Yani.
O konuda haklısınız. Yani benim de eğitimcilik hayatımda gördüğüm bu.
Peki, e, aslında az önce işte iş, ev dediniz ama, e, burada aslında çok geniş bir kapsamda, e, şehre de gelişimine katkı sağlıyorsunuz. İşte Ticaret Odası'nın Kadın Girişimciler Kurulu'nda yer alıyorsunuz, MÜSİAD Kadın'da yer alıyorsunuz. Bu platformlarda nasıl çalışmalar yürütüyorsunuz? Birazcık bunlara değinebilir miyiz?
Tabii ki aslında buradaki amacımız şu: gönül birlikteliği, kardeşlik. Yani burada kadın kadını birbirimize destek oluyoruz. Sorunlarımızı birlikte nasıl çözebiliriz? Farklı bir bakış açısı nasıl kazandırabiliriz? Bunu yapıyoruz orada. Veya kadın arkadaşlarımıza, kendini üretebilen ama kendi sesini duyuramadığına inandığı arkadaşlarımıza çeşitli faaliyetlerle açıkçası destek oluyoruz.
E, bu bizim açımızdan çok önemli. E, hani MÜSİAD kadında da aynı şekilde, ticaret odasında da aynı şekilde daha çok kadın eksenli yürüyen çalışmalarımız var. E, üretici kadınları biraz daha üretmeye sevk ediyoruz. Kadınların da K D katkı sunan, K D V üreten bireyler olabileceğini göstermeye çalışıyoruz biz. Bence bu en büyük desteğimiz.
Evet. Ya orada ben sosyal destek kısmında evet aile çok kıymetli ama, e, sizinle aynı yolda yürüyen, aynı kaygıları paylaşan bir başka kadının desteği de çok kıymetli oluyor günün sonunda.
Evet.
Burada MÜSİAD Kadın'da tek üyesiniz bildiğim kadarıyla.
Tek kadın üyeyim şu an. Evet.
E, umarım, e, oradaki sayı da artar sizin öncülüğünüzle birlikte.
Bizim temennimiz de o yönde.
E, kadınların bu, e, platformlarda yer alması bence çok kıymetli. Yani işte sadece ticarette erkeklerin anıldığı bir, e, kültürden artık kadınların da bu platformlarda yer aldığı, güçlü bir şekilde durabildiği bir alan oluşması çok kıymetli buluyorum ben bu kısmı.
Evet.
Tabii bir taraftan siz, e, kursta da kadın istihdamı da sağlıyorsunuz. Böyle bir desteğiniz de var aslında.
Evet, çalışanlarımızın yüzde doksanı kadın. Yani benim için kız çocukları çok önemli. Yani herkes bunu bilir Erzincan'da zaten. Her noktada onlara sonuna kadar destek veriyorum. Ve bizimle birlikte çalışanları da genelde kadın seçmeye çalışıyoruz. E, ama tabii ki erkek çalışanlarımız da var. E, onların da e, bize desteği ciddi anlamda bakış açılarıyla, çalışma azimleriyle ciddi destekleri var. Ama yedi çalışanımızdan beş tanesi kadın.
Hı hı. Peki, e, hocam bugün, e, kurumunuzda eğitim anlamında hani dil eğitiminde neler yapıyorsunuz? Hangi çalışmaları yürütüyorsunuz? Hani muhakkak biliyorlardır. E, e, Akın Dil'de bir şekilde birilerinin hayatına muhakkak dokunmuşsunuzdur. E, ama birazcık bilmeyenler için hani kurumda neler yapıyorsunuz? E, bu dil eğitiminin öncüsü, e, sloganınız nelere hizmet ediyor? Birazcık bunlardan bahsedebilir misiniz bize?
Şöyle, e, biz her yaş grubuna eğitim veriyoruz. Dört buçuk yaş, yani ana sınıfından itibaren başlıyoruz. Üst yaş sınırımız yok. E, ana sınıf eğitimimiz var. Sınıf sınıf ilerliyor. Yani ikinci sınıf, üçüncü sınıf, genius'larımız, intelligent'larımız, dördüncü, beşinci sınıflarımız, altı ve yedilerimiz, shiny ve smart'larımız var. Onun dışında genel Almanca gruplarımız var. Genel İngilizce gruplarımız var. Üniversite öğrencileri ve e, mezun gruplarına hitap ettiğimiz. Y K S dil gruplarımız var. Yani bugün İngilizce öğretmeni olmak isteyen e, öğretmen adaylarına eğitim sunduğumuz. Y D S'miz var. E, çeşitli üniversitede çalışmak, dil tazmini altında kullanmak için sınavlarımız var. Bunların hepsine eğitim veriyoruz kurumumuzda. Yani yelpazemiz oldukça geniş aslında.
Evet, o yüzden de en başta hani şey kısmı gerçekten büyük bir boşluğu e, tamamlıyorsunuz.
Sağ olun.
Yani e, dediniz ya, gerçekten Erzincan'da bir noktada evet küçük bir şehir olmasının çok güzel avantajları var. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Bir noktada birbirimize dokunma imkanımız oluyor. Ama bir taraftan da o eğitim kalitesini istediğimiz düzeyde bulmakta güçlük yaşadığımız durumlar olabiliyor maalesef. Bu anlamda da çok e, güçlü bir alanı dolduruyorsunuz diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki kendi hikayenizi anlatırken, yani böyle dolu dolu bir geçmiş var eğitim anlamında, iş anlamında, deneyim anlamında. Genç kadınlara ve erkeklere neler söylemek, nasıl mesajlar vermek istersiniz?
Şöyle, benim hayatımdaki dönüm noktalarım evliliğim, çocuklarım ve iş hayatım. Ee, zorlukları var, evet. Anne olmanın bir zorluğu var, eş olmanın bir zorluğu var. Bir kurumda iş yeri sahibi olmanın zorluğu var. Ama bu zorluklar bizi zayıflatmamalı, güçlendirmeli. Her yorulduğumuz yerde yeniden bir şeyleri hatırlamalıyız. Yani biz çocuklarımıza, öğrencilerimize ve bir şekilde yaşadığımız camiaya örnek olmak zorundayız. Onları da burada güçlendirmek zorundayız. Ben hep şunu düşünürdüm. Bu işi yapmazsam başka kim yapacak? Yani bizler yapmalıyız ki en iyi şekilde yapmaya çalışalım. Ve herkesin de yol haritası bence bu olmalı. Bunu ben yapmalıyım, iyi yapmalıyım, güzel yapmalıyım. Buradan hareketle hayatımıza yol kat etmeliyiz. Ama şunu unutmamak lazım. Tek başına iş, tek başına evlilik olmuyor. İkisini birlikte harmanlayıp güzel bir sonuç çıkartmamız lazım. Ve rollerimize yeni roller eklememiz lazım.
Evet. E, çok güzel ifade ettiniz hocam. E, gerçekten aslında şu benim çok dikkatimi çekti az önce. Biz bir iş kurarken genellikle şunu söylüyoruz. İşte, e, tabii ki hepimizin neticede bir iş yaparken belirli bir kazanç sağlama, e, hedefimiz var. Bunu hedefliyoruz. Bu çok insani bir noktada. E, ama şunu söylediniz. Ben yapmazsam bu hizmeti kim sağlayacak? Yani bu ilk öncelik olması çok kıymetli bir yerde ve aslında belki de, e, bir genç girişimcilere, işte bir girişimcilik, e, planı olan kişilere bu mesajı vermek çok kıymetli oluyor değil mi günün sonunda?
Evet, günün sonunda bu gerçekten elimizde kalan tek şey. Ve ben hep şunu söylüyorum. Sizin e, tespitiniz çok doğru. Tabii ki hepimiz para kazanmak için bu işe girişiyoruz. Ama tek hedefimiz para kazanmak olursa maalesef sonuca baktığımızda bunu istediğimiz noktaya getiremiyoruz. Ama eğer işimizi iyi yapmaksa, işimizi severek yapmaksa o zaman istediğimiz pazarın, paranın kat ve kat fazlasını kazanabiliyoruz. Benim tek düşüncem bu. Ben bu işi iyi yapmalıyım. Her çocuğun kalbine dokunabilmeliyim. Her insana dokunabilmeliyim.
Yani o insan için yapabileceğim ne varsa, o çocuk için yapabileceğim ne varsa onu yapmalıyım ki e, bugün bence e, her insanın bu dünyadaki gönderiliş nedeni bu aslında. Birbirimizi güçlendirmek, birbirimizi zayıflatmak yerine birbirimiz için bir şeyler yapabilmek. Bunu görüp yol haritalarını çizerse genç arkadaşlar, ben hem başarılı olacaklarını hem de çok iyi paralar kazanacaklarına inanıyorum.
Evet. Ben şuna çok inanıyorum bir de hocam. Yani her işin kendi içerisinde çok ciddi zorlukları var.
Evet.
Yani özellikle işte girişimciliğin çok ciddi zorlukları var. Ee, ve bu zorluklarla baş ederken sevmediğimiz bir işi yaparken bunlarla baş edebilmek aslında günün sonunda çok zorlayıcı oluyor. Ama sevdiğiniz bir şey olunca orada o sevgi, o işe sarılma, birilerine dokunma motivasyonu aslında o zorlukları aşmada da sanki daha kolaylaştırıyor yolumuzu gibi.
Evet, girişimci olmak, ayrıca eğitim sektöründe girişimci olmak bir kat daha zor. Nedeni şu, ben hep söylüyorum, arkadaşlarım kızmasın lütfen. Bir pasta yapıyorsanız o pasta e, doğru olmadığında, yanlış ürünü kattığınızda onu çöpe atıp evet maliyet ve zaman kaybınız olabilir ama yenisini yapabilme şansınız var. Bir terziyseniz e, kumaşı yanlış kestiğinizde evet yine bir maliyet ve zaman kaybınız var ama yeniden kesebilirsiniz. Ama çocuklar böyle değil. Yani orada ufacık bir hata ileride tamamen bir topluma mal olabilecek bir hata. O yüzden eğitim sektöründeysek eğer gerçekten işimizi, çocukları çok sevmeliyiz. Bu alanda kendimizi çok güçlendirmeliyiz. Gerekli eğitimleri almalıyız. Ee, bizim yol haritamız hep bu oldu. Yani mesleğime de başlarken bu oldu. Şu an e, birlikte çalışacağımız ekip arkadaşlarını seçerken de referansımız yine bu oldu. İşini severek yapan, gerçekten her ince ayrıntıya dikkat eden, çocukların kişilik gelişimi, özbenlik gelişimlerine destek olabilecek, eğitimle birlikte öğretimi de yapabilmemiz gerekiyor bizim. Ve yolumuz bu bizim için.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz, e, genç arkadaşlara? İşinizi sevin, o yolculukta olabileceğinizin en iyisi olun ve o yolu severek aslında zorluklara göğüs gererek devam edin.
Evet, yani bu noktada sonuna kadar size katılıyorum. Çünkü ben hep söylüyorum, ben yorulmuyor muyum? Yoruluyorum. Ama işimi çok seviyorum. Yani e, oradaki o mutluluk bizi başarıya götürüyor. Lütfen sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz işte ve zaten başarıya ulaşacaksınız, para da kazanacaksınız. Genç arkadaşlara söyleyebileceğim son nokta bu.
Teşekkür ederiz hocam. Peki önümüzdeki yıllarda, e, eğitim ya da girişimcilik alanında yeni projeleriniz var mı? E, yeni planlarınız var mı zihninizde?
E, Evet, var yeni planlarımız. Özellikle kendi eğitim alanımızda birazcık daha dijital platforma kayma yönünde planlarımız var. Ve kadınlar için farklı projelerim var. Çünkü benim hep düşüncem şudur: tek başıma bir şey üretmek değil, bir istihdam oluşturmak, birlikte üretmek. Bu konuda da gereken neyse tekrar devam edeceğiz açıkçası. E, bu MÜSİAD olur, ticaret odası olur, farklı platformlar olur. Amacımız gençlerle, genç kadınlarla birlikte veya orta yaşla birlikte gerçekten bu ülkeye fayda sağlayacağına inandığı insanlarla birlikte bir araya gelip güzel şeyler üretmek. Ve bu geleceğe köprü olacak. Çünkü çocuklarımıza bırakacağımız bir vatanımız var ve bunu çok güzel bir şekilde bırakmamız gerekiyor. Kendi alanımda da zaten ilerliyoruz biz şu an. E, bu sene de çok büyük artılar yaptık. Bir sonraki senede yine buna yeni şeyler katacağız. Çünkü çağa ayak uydurmak zorundayız bizler de. Projeleri de sürekli düşünüyoruz açıkçası. Yani siz de bizimle birlikte ekibin içerisindesiniz. Yeni ne yapabiliriz'i hep sorguluyoruz.
Evet. Yani çok kıymetli bir yere aslında değindiniz hocam. Hep işte şu anki e, annelerimiz, babalarımız hep gelecek nesil için kaygılanıyoruz.
Evet.
Ama aslında e, kaygı günün sonunda geleceği kurtarmıyor. Ama bu kaygıyı bugün ne yapabiliriz derdiyle işlediğimizde bugün daha işlevsel bir şeyler yapıp yarına daha işlevsel bir şeyler kalıyor günün sonunda.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim hocam verdiğiniz bilgiler için, paylaşımlarınız için, bugün burada olduğunuz için bizimle. Var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ediyorum. Ee, ben çok mutlu oluyorum. Yani sizi burada görmekle mutlu oluyorum birincisi. Ve diğer kadın girişimci arkadaşlarımı misafir ettiğiniz için de mutlu oluyorum. Yorulacağız ama durmayacağız.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de Hayatın Renginde programımızın sonuna geldik. Bugün Canan Bektaş hocamın eğitimci ve girişimci rolünün getirdiği o süreçle ilgili kendi hayat hikayesine tanıklık ettik. Benim için çok ilham verici bir sohbetti. Eminim ki genç girişimcilere, kadınlara çok ilham olmuştur. Bugün kendi yolunu çizmiş, emek vermiş ve çabalarla bugün birilerine örnek olan bir kadının daha hikayesine tanıklık ettik. Bir sonraki hafta bir başka hayatın rengine dokunabilmek üzere. Hoşça kalın.